Buyurun.
Yani bir baba olmanın hakikaten zor olduğunu anlatan bir kurs bana göre. Ve doğumun ne kadar doğal bir şey olduğu ve eşinizi desteklemenin de bunun yanında beraber olmanın da desteklendiği bir kurs olduğu için bilinçlenme kursu bence. Ali Bey böyle bir kursu oluşturduğu için, bize bu imkanları tanıdığı için de kendisine tekrar teşekkür ediyorum bütün Mitra ailesi olarak. Çok keyifli bir hafta sonu geçirdim. Teşekkür ederim herkese. Arkadaşlar da çok yakın arkadaş, yani yakın arkadaşlıklarımız da olur inşallah bundan sonra. Çok güzel insanlarla tanışmış da olduk. Herkese tavsiye ediyoruz, bütün baba adaylarına.
<laughs> Evet. Evet, Selda Hanım ne düşünüyor?
Benim arkadaşım Ali Bey'le çok güzel bir doğum yaptı. Ve ben de onun doğumuyla birlikte çok heyecanlandım. Ve ben de normal doğum yapmak istedim. Ve kararımı o zaman vermiştim. Ama yaklaşık bir ay önce bir kanama gibi bir şey geçirdim ve işte yurt dışında Kıbrıs'taydık ve bir doktora gittik ve bana işte bebeğin eşi önde teşhisini koydu ve kesinlikle normal doğum yapamazsın dedi ve bunu kesin ve katı olarak bildirdi. Ve ben o anda bütün motivasyonum normal doğumla ilgili gitmişti. Ama şimdi bu kursa gelerek o heyecanı tekrar üst noktalara taşıdım ve yine heyecanlanmaya başladım. Bir de yani doğumda babanın desteğinin bu kadar önemli olduğu konusunda bir farkındalığım yoktu. Hani kadın da yapabilir diye düşünüyordum ama babanın desteğinin bu kadar olması gerektiği, kadın açısından kesinlikle babanın da bu doğumda olması gerektiği konusunda bilinçlendim. Kesinlikle bir bilinçlenme ve bir farkındalık kursu. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey ve tüm ekibine.
Çok teşekkür.